Onun ananaslı bir tane gömleği var. Urfa'ya gidiyorlar bunlar. Bağırıyor böyle millete. Ya güneş gidiyor, güneş gidiyor. <laughs> Hadi girelim abi. Daha önce hiç bu kadar girmeyi istemedim. Hadi. <laughs> Ya bunu söylerken söylüyorum da açıklamasını yapamam abi.
Yapamam diyoruz yani.
Yapamam. Mesleki deformasyon olabilir en fazla. Kendimi füme hindi salam gibi hissediyorum. Yani bu altına böyle araya girmeye çalışan mısırmış gibi.
Tabii ki.
<clears throat> Ahmet'e iş çıkarıyorum. Bilgisayarın başında öksürme be adam, öksürme diye.
20'li yaşlarda orada eğitimimi almış olsaydım herhalde Türkiye'de çok daha erken bazı pozisyonlara olabilirdim diye düşünüyorum. Bütün günah keçisini de Z kuşağına yüklememek gerekiyor. Zamanımız teknoloji çağı. Aslında zamanla yarışan bir çağ. Haklı olarak onlar da işin en pratik çözümlerini üretiyorlar kendilerince. Hiçbir işin cefası çekilmeden sefası sürülmüyor. Her işte olduğu gibi bu işte de biraz sebatkar olmak gerekiyor. Biraz azimli olmak gerekiyor. Sıralamayla hareket etmek gerekiyor.